Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, dün video paylaşamadım. Bu sebeple sizlerden özür dilerim. Çünkü bu pandemiden dolayı bir nebze olsun biraz bir serbestlik başladı ve hali hazırda devam eden işlerim var. Biraz onlarla yoğunluk geçirdim bu son iki gün ve sizlere de haber ulaştırmaya elimden geldiğince gayret gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada web sayfamızla ilgili önemli gelişmeler var. En kısa sürede onu aktif edeceğiz. Çok daha farklı içeriklerle, çok daha fazla içeriklerle sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah hepimiz için hayırlı uğurlu olur. Bu arada tıraş olamadım. Bundan dolayı da çok özür diliyorum. Ee, İnşallah daha iyi bir şekilde e, olacağız arkadaşlar. Roy Jones Junior'la ilgili bir gelişme var, bir haber var arkadaşlar. Ben bugün kısa bir haberi sizlerle paylaşmıştım. Roy Jones Junior elli yaş üstü boksörlerle e, maç yapmak istediğini söylemişti ama o haberde isim kullanılmamıştı. Burada isimler var. E, özellikle de Mike Tyson ve e, Evander Holyfield ismi geçmiş. Bununla ilgili haberin detayını paylaşacağım. Bu arada haberde de çok önemli bir bölüm var. Roy Jones Junior'ın kariyerinin son dönemlerinde problemler yaşamasına en büyük sebep olaraktan onun hızlı bir şekilde kilo alıp vermesiyle ilgili bazı açıklamalar var. Bunlar da gayet makul. Özellikle sporcularımızın bu tip haberleri çok dikkatli dinlemelerini istiyorum. Ee, arkadaşlar haberden şu şekilde söylemiş başlıkta da Roy Jones, Mike Tyson ve Evander Holyfield'la dövüşmek istediğini söylemiş. dört siklette şampiyonluk yaşamış Roy Jones Junior Mike Tyson ve Evander Holyfield'la e, maç yapmak için açık olduğunu söylemiş ve elli bir yaşındaki e, eski şampiyon iki yıl önce en son maçını yapmış ve Unanimous Decision'la Scott Sigmon'u e, mağlup etmiş. E, ve kariyerinin yani prime dönemlerinde gerçekten en iyi pound for pound e, dövüşçüydü diyor. Yani her siklette e, mücadele yapan, şampiyonluklar kazanı, kazanmış birisiydi ve gerçekten kariyerinde çok önemli maçlar yaptı demiş haberde ve e, Roy Jones Junior'ın düşüşü iki bin üç yılında başlıyormuş arkadaşlar. Haber o şekilde diyor. Çünkü e, iki yüz pound plus'a yani ağır siklete geçiş yaptı ve W B A'de e, John Ruiz'le e, ağır siklet ünvan maçı yaptı. Bu maçı kazandı ve daha sonra kilosunda ve kaslarında düşüş yaptı. Yani iki siklet aşağıya düşüş yaptı ve Antonio Tarver ile üç maç yaptı. E, dolayısıyla da e, eski Roy Jones Junior artık geri gelmedi o maçlardan sonra diyor. Çünkü yani hızlı bir şekilde e, kas kütlesini düşürmesi ve kilosunu düşürmesi, yükseltmesi e, onun kariyerini etkileyen en önemli olumsuz sebep olaraktan gösterilmiş değerli arkadaşlar. Bu arada E, yapmış olduğu açıklamaya geçeyim arkadaşlar. Tabii şu anda bildiğiniz gibi genç boksörleri eğitiyor. Onunla ilgili haber var ama tabii ki e, Mike Tyson ve Evander Holyfield'la da e, maç yapabileceği haberi var. Ve sizlere bazı sizlere e, bir şey söylememe izin verin. E, hepiniz biliyorsunuz ki ben insanlarla e, ters düşmekten, bozuşmaktan hoşlanmıyorum. İnsanların canını sıkmak istemiyorum. Ben artık yaşlandım. Şu anda bildiğim konuları daha genç nesillere aktarmaya çalışıyorum. Ben ne biliyorsam onlara aktarıyorum. Tüm yapabildiklerimi onlara aktarmaya çalışıyorum. Chris Eubank ve Shadi gibi isimler kullanmış arkadaşlar ve tüm bildiğim her şeyi bu çocuklara aktarıyorum diye açıklamalarda bulunmuş ve yine devamında e, fakat insanlar benim canımı sıkarsa ve e, bazı e, isimler var son günlerde benim canımı sıkan, e, onların isimlerini şu anda konuşmak istemiyorum, isim vermek istemiyorum. E, fakat e, oldukça büyük adamlar e, bana zorbalık yapmaya çalışıyorlar. Hmm. Ben zorbalık yapılmasından hoşlanmıyorum. Ee, Onlarla dövüşeceğim. Ee, Biliyorum şu anda elli bir yaşındayım. Ee, Fakat elli yaş üstü boksörlerle dövüşeceğim. Ee, Kimseden korkmuyorum. Her yerde, her zaman herkesle dövüşebilirim. Bu işte e, kasklı olur veya kasksız olur. Hiç önemsemiyorum. E, ve bu şekilde e, size bir uyarı gönderiyorum. Dikkatli olun bir şeyler söylerken demiş. Wow. Niye böyle bir şey konuştu acaba bu adam şimdi durup dururken? Çünkü <coughs> arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ee, gerek Mike Tyson olsun, gerek Evander Holyfield olsun ve hatta hatta James Toney olsun böyle bir açıklama yapmadı. Yani Roy Jones Junior'ın adını kullanmadı ama Roy Jones Junior neden böyle bir açıklama yaptı onu da bilemiyorum. Tabii ki şimdi eski nesil boksörler tekrardan geri geliş, geri dönüş yapıyorlar ve Roy Jones Junior da popüler bir isim arkadaşlar. <coughs> Pardon. Ee, ben burada Roy Jones Junior'ın tahrik edildiğini düşünüyorum. Hani yani bunlar geldi illa işte sen de çık gibi e, bazı taraflar e, Roy Jones Junior'ı tahrik ediyor. Özellikle dedim yani James Toney bile e, bir açıklama yapmadı. Çünkü James Toney e, bin dokuz yüz doksan dört doksan dört yılıydı zannedersem. Roy Jones Junior'la bir maç yaptılar. Orta siklet müsabakasıydı arkadaşlar ve e, James Toney ilk yenilgisini Roy Jones Junior'dan aldı. Dolayısıyla da böyle bir açıklamayı yapsa ilk yapacağı kişi, ilk yapacak kişi zaten e, James Toney'di arkadaşlar. E, Ama ben şaşırdım şahsen niye böyle bir açıklama yaptığını. Bu arada James Toney ile ilgili de bazı bilgiler vereyim arkadaşlar. İsmini kullandık. James Toney gerçekten e, hani belki genç nesiller bilmeyebilir. Bu adam orta sikletten ağır siklete kadar yükseldi ve ağır sikletin en önemli dominant boksörlerinden Evander Holyfield'ı technical knockout'la geçti. Hani bazen böyle e, is, yani e, yorumlar yapılıyor işte Alexander Usyk'le ilgili de arkadaşlar bu hiç belli olan bir şey değil. Yani orta sikletteki bir adam ağır siklete çıkıp e, en dominant bir adamı da yenebiliyor. E, ve gerçekten James Toney e, şu anki Golovkin gibi bir boksördü. Başarılı bir boksördü. Hatta ben şunu düşünüyorum. Çok fazla tartışma ortamı yaratmak istemiyorum bununla ilgili ama e, James Toney prime döneminde Golovkin'i geçebilecek bir boksördü arkadaşlar. Yani ben e, buna inanıyorum. Tabii ki şimdi Roy Jones Junior'la ilgili Mike Tyson'ın da bir durumu var. Bunu da ben e, yorumlarda bahsetmiştim bugünkü paylaştığım haberlerde. Arkadaşlar, Mike Tyson Lennox Lewis'le e, maç yaptı, yenildi. Daha sonra Roy Jones Junior'la bir maç yapması gündeme geldi. E, otuz üç milyon dolar teklif edildi. Roy Jones Junior bu parayı kabul etmedi. kırk milyon dolar istedi. Tabii ki o aralar e, Roy Jones Junior'ın e, promoter yani temsilcisi e, Don King'ti. O yıllarda da Don King'le Mike Tyson'ın arası açıktı zaten. Mike Tyson onu dava açmıştı. Belki de Don King bu maçın e, olmasını istemedi e, diye de düşünüyorum. Yani bu bana ait bir şey. Çünkü biraz duygusal bir tepki vermiş olabilirler. Çünkü böyle bir astronomik bir rakam istemekle. Ama tabii ki şunu da söyleyeyim. Yani Lennox Lewis'e yenildi Mike Tyson. Prime döneminde değildi. Ama daha sonra Cliff Etienne'le bir maç yaptı. Siyah gergedan. Ve kırk sekiz saniyede siyah gergedan knockout oldu arkadaşlar. Yani yüzüne aldığı bir yumrukta neredeyse bacağı kırılıyordu. Yani Mike Tyson böyle tehlikeli birisi. Yani yüzünüze vurur ama e, o vurduğu yumrukla bacağınız kırılabilir. Çok ters bir düşüş yapmıştı. Dolayısıyla da Mike Tyson her zaman tehlikeli bir rakiptir arkadaşlar. Yani o eğitimi almış, e, o mental yapıda bir insan her zaman tehlikelidir. Tabii bununla ilgili bazı açıklamalar var. E, onu da söyleyeyim. E, yeni gelen, e, yani eski nesil yeni gelen boksörler arasında Evander Holyfield'ın en zayıf halka olduğu konuşuluyor arkadaşlar. Dış basında da böyle Amerika'da. E, bununla ilgili yapılan yorumlar da bu yönde. Yani e, Roy Jones Junior'ın belki Evander Holyfield'la belki e, bir şansı olabilirdi, olabilir deniliyor. E, ama James Toney ve e, Mike Tyson karşısında kesinlikle e, hiçbir şansı olamaz diye haberler bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Tabii ki e, Roy Jones Junior'ın burada arkadaşlar söylediği gibi yapmış olduğu en önemli hatalardan birisi e, kilosunu çok hızlı bir şekilde yükseltip alçaltması. Tabii buna bağlı olaraktan da kas kütlesini sürekli e, yükseltip alçaltması onun kariyerinde E, çok olumsuz etkiler yarattı. Ben e, Antonio Tarver karşılaşmasını hatırlıyorum. Çünkü ağır sikletten iki siklet aşağıya düştü arkadaşlar. E, ve birinci maçı Majority Decision'la kazandı. E, ikinci maçında e, knockout oldu arkadaşlar. Yani ikinci roundda çok kötü bir sol kroşeyle e, hatırlıyorum. Çünkü rakip de zaten Antonio Tarver da solak bir boksör. Dolayısıyla e, çok kötü bir şekilde knockout oldu. Ha, o maçta aklıma e, takılanlardan bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere bir boksör köşesine geldiği zaman hani böyle etrafa böyle dönüp etrafla sürekli iletişim halindeyse o boksör o maçı kaybedecek ki Roy Jones bunu yaptı. İzlerseniz maça, benim daha dün gibi aklımda. Dolayısıyla da e, o maçta yenildi arkadaşlar. Tabii daha sonra aradan e, bir iki yıl geçmişti zannedersem, yine maç yaptı Antonio Tarver'la ve yine unanimous decision'la o maçı kaybetti. Ve arkadaşlar e, erken yenilgiler yaşadı deniliyor. Haberde de buyla. Ben e, katılıyorum. E, çünkü yenilmemesi gereken insanlara yenildi. Önemli bir e, karakter, önemli bir boksör. Ama tabii ki yapmış olduğu hızlı kilo vermeler, hızlı kas kütlesini yükseltip alçaltması onun için çok olumsuz örnekler oluşturdu değerli arkadaşlar. Tabii dediğim gibi Roy Jones Junior'a hiç kimsenin meydan okuduğu yok. Neden böyle bir enteresan bir çıkış yaptı? Bunu da anlamış değilim. Bakalım buna karşı taraftan, rakiplerden ne gibi bir açıklamalar gelecek arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Tabii bu arada e, hani biz James Toney'nin e, karşılaşmalarını izlemiyoruz. Yani karşılaşma derken e, yanlış ifade ettim. Yani idmanlarını izlemiyoruz. Nasıl idmanlar yapılıyor, yapıyor ama e, James Toney'nin de gerçekten şu anda yaşına göre çok etkili olduğu konuşuluyor arkadaşlar. Yani James Toney de tıpkı Mike Tyson gibi bir yetmiş sekiz boyunda. E, Roy Jones tahmin ediyorum bir seksen boyunda olması gerekiyor. E, açıklamalar bu yönde değerli arkadaşlar. E, dolayısıyla da ben e, Mike Tyson'la ve James Toney ile yapacakları maç güzel bir maç olur, onu söyleyeyim. Ama e, kesinlikle James Toney ve Mike Tyson e, daha üstün gelir diye düşünüyorum. Özellikle Mike Tyson kesinlikle bir e, knockout yaşatır Roy Jones Junior'la diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu da benim şu andaki eldeki verilerle e, yapmış olduğum e, kendime has olan bir yorum değerli arkadaşlar. Sizlerin yorumlarını da açıklamalarda göreceğiz değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum.